Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Tevbeyi ve ameli ertelemenin fenalığı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kul bir günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta oluşur. Eğer tövbe eder ve halini düzeltirse kalbi temizlenir. Tövbe etmez ve halini düzeltmezse günah işledikçe o siyah noktalar artar. Nihayet kalbi kapkara olup körleşir. Mutaffifin 14. ayete işaret ederek. Çünkü günah kalbin nurunu söndürür ve kalp ölürse kul dünyada yürür ama ahirette düşer. Hadis-i şerif uyarıyor. Sonra tövbe ederim diyerek tövbeyi erteleyenler helak oldu. Cehennem ehlinin en çok feryadı nedenmiş biliyor musunuz? Hayırları ertelemekten, sonra yaparım demekten. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle tefsir eder. İnsan günah işler ve tövbeyi hep erteler ve ölüm ansızın geldiğinde en kötü halinde ruhunu teslim eder. Çünkü ölüm randevu vermez, günah bitmez, fırsat tükenir. İmam Mücahit radıyallahu anh buyuruyor, sabah ve akşam tövbe etmeyen kendine zulmetmiş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. İşlenen her bir günahtan dolayı kalpte siyah bir nokta oluşur. Kalbi en katı olanınız en çok günah işleyeninizdir. Ve yine buyuruyor, çok istiğfar etmek tövbekarları cehennemden koruyan bir kaledir. Haşr suresi 18. ayet. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Her nefis yarın için ne hazırladığına baksın. Son söz, bugünü yarına bırakma çünkü günah beklemez, ölüm gecikmez, tövbe ertelenmez. Rabbim kalplerimizi nurlandırsın. Amin. Her nefesimizi son nefesimiz gibi hayırla geçirmeyi nasip etsin. Amin. Allahümme amin ecmain.